Selamlar, nasılsınız? Ben Sema. Yine bir alışveriş videosuyla geldim bugün sizlere. Bu bir indirim alışverişi. Migros'ta kitaplarda indirim varmış. Şu şekilde aldıklarımı bir sepete koydum. Altı kitaplık bir alışveriş oldu benim için. Bu bayram zamanı bir indirim varmış. Herkes çok güzel kitaplar almış ama ben bayağı geç kaldığım için o zaman memleketimdeydim, işte gidemedim falan. Sonra işte ancak bakma fırsatım oldu. Birkaç tane bir şey yakaladım. Genelde hepsi Martı yayınlarından. Altı kitabın önce bu kitabı söylemek istiyorum. Çünkü bu kitapta bayağı bir hasar vardı. Bir varmış bir yokmuş Sena Yavuz'dan. Çok satan Küçük Hırsız kitabının yazarı Sena Yavuz'dan. Kötü Olanın Hikayesi yazıyor şu şekilde. Bu kitap ciltli. yirmi liraya aldım. Ya on dokuz doksan. Şuraları falan bayağı bir özürlü. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu kısımları da. Şu iç kapağını da göstereyim şu şekilde. Çok güzel kapağı. Ee, ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü hafızam yetmedi. Hemen bir şey yaptı, böyle error verdi. O yüzden kısaca örnek böyle kısa kısa anlatayım. Çünkü daha önce kapağı okumuştum. Çok uzun sürmüştü. Doğru bir masal nasıl olmalı ve kötü olan sevmeyi yeniden denerse nasıl olur diye. Bir tane ana diye ana karakterimiz var. Tekrardan İlke diye bir kıza aşık oluyor. Çünkü önceki ilişkisinden biraz yıpranmış. Şu şekilde. Daha sonra bu kitabı aldım. Parçalanmış. Şurada Netflix Netflix dizisi yazıyor. Bu işareti pek sevmiyorum ama genelde koyuyorlar. Bu kitap otuz beş liraydı. Hayatta en iyi tanıdığını düşündüğün insan tamamen bir yabancı çıkarsa diye bir şurada bir kısmı var. Ee, bir kişinin annesinin çok iyi olduğunu düşünüyor. Yani annesinin çok iyi tanıdığını düşünüyor. Daha sonra yemek yerken bir silahlı saldırı oluyor ve annesinin karanlık bir tarafını keşfediyor. O şekilde. Arka kapak yazısı bu şekilde. Daha önce hiçbirini okumadım. Sonra Bal Arısı diye bir kitap. E, bu kitap da otuz beş lira. Bu da Martı yayınlarından. E, burada da neydi? Sam diye bir e, genç var. Bir köprüde e, Vic diye bir isimli biriyle e, karşılaşıyorlar ve onların dostluğu. Öyle söyleyeyim. İşte entrika, beceriksiz banka, banka soygunları, köpek kurtarma operasyonu tarzında bir kitapmış. Daha sonra Instagram'da bolca gördüğüm bir kitaptan, yani bu Instagram camiasında bolca gördüğüm bir kitaptan bahsedeceğim. Biraz eski bir kitap olabilir ama ben yeni edindim. Bu da otuz beş liraydı. Kurtlara Söyle Eve Geri Döndüm. Kitabın ismini <laughs> söylemedim daha önce. Aşk insanı büyütür, önce hissettirdiği tarifsiz mutluluk, sonra kaybetmenin verdiği derin acıyla diye şu şekilde.
Daha sonra John Donne, Victoria Helen Stone'dan şöyle bir kitap aldım. Kapağı çok güzel. Bu da Martı Yayınlarından. İnsanın insanı olduğu kişi yapan derindeki konularda diye bir giriş cümlesi var şu şekilde. Bu kitap hakkında hiçbir bilgim yok. John hayatında çalıştığı sigorta şirketindeki yeni işi kadar sıradan görünmektedir. Her sabah çiçek desenli elbiseyle işe gelir. Düşük pozisyondaki görevlerini dürüstçe yerine getirir ve herkese karşı oldukça e, kibardır. Jane kısa süre içinde kendisi gibi kadınlardan hoşlanan iş arkadaşı Steve'in mükemmel bir hedef haline Steve için mükemmel bir hedef haline gelir. Çünkü o kadar güzel, uysal, güvensiz ve bir erkeğe boyun eğmeye kadar boyun eğmeye istekli gibidir. Asla okuyamıyorum. Bir de iki üç kez tekrar ettiğim için artık <laughs> konuşma yetimi kaybettim. Yani kusura bakmayın, kendime bakıyorum ama yanlış yere bakıyorum. Yani kameraya bakmam gerekiyor. Ama bir alışkanlık olmuş. Daha sonra bu Instagram bir ara sallamıştı. Yani gerçekten o kadar çoktu ki <laughs> okuyanı. Bayan March. Kapağı çok güzel. Bunu çok merak ediyordum. New York'ta ayrıcalıklı bir yaşam süren Bayan March, kocası George March'ın son romanıyla yayın dünyasını alt üst etmesinden dolayı oldukça mutludur. Ta ki her zaman müdavimi ol- olduğu pastanedeki tezgahtarın romanın Bayan March'tan ilham alındığını ima edinceye kadar. Bu sıradan söz Bayan March'ın kocası, kendisi ve hayatıyla ilgili inandığı birçok şeyin gerçek olmadığını hissettirir. Daha sonra e, şey böcekler falan görmeye başlıyor. Hamam böcekleri falan görmeye başlıyor etrafta diye biliyorum. Yani şu şekildeydi kitaplar. Hemen bir e, şöyle fotoğraf ekran görüntüsü almak isteyenler için. Benim kitaplarım bu şekildeydi. Okuyup yorumunu görmek istediğiniz kitap varsa alta yorum bırakmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz detaylı postları oradan paylaşıyorum daha çok. Burada daha o şekilde bir yorum girmiyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.